Yorgun bir günler geçiriyorlar. Yanlarında olmaya çalışıyoruz. Başka bir şey yok. Dertlerini dinliyoruz. Yapabileceğimiz bir şeyler varsa yapıyoruz. Hepsi bu. Yöneticilik görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Bir puan kaybı oldu Balıkesir'de.
Kötü oldu.
Beklenmeyen puan kaybıydı.
Vallahi bizi bizim maçlarımız ilgilendiriyor. Biz hepsini almak zorundayız. Diğer takımlar için bir şey söyleyemem. Hepsi yorgunluklarını atmış gibiler. Bugün onu hissettim kendileriyle konuşurken. O beni rahatlattı biraz. Daha iyiler, daha güçlüler. Daha mental anlamda motive olmuş vaziyetteler. Liverpool maçının tam arkasına gelmesi tabii bir talihsizlikti. Hangi maç olursa olsun. Bu genelde futbolda oluyor biliyorsunuz. Çok büyük maçları oynayan takımlar daha sonra bir düşüş yaşayabiliyorlar. Mühim olan onu hemen ayağa kaldırabilmek lazım. Ben her zaman söylüyorum yani onlarsız bu iş olmayacak. Onlar gelmek zorundalar. Yani bu iş futbolcusu, teknik kadrosu, yöneticisi ve taraftarıyla beraber olur. Bir eksik olduğu zaman bir şeyler eksik oluyor. Hayır, net tarihi belli olsa dahi şu andaki tespitte o stat inşaat halinde olduğu için isim olarak onu veremiyorsunuz. Dolayısıyla tedbiren orası verilmiştir. Tedbiren değil, mecburen verilmiştir. Bir isim vermek zorunda olduğumuz için verilmiştir. Başka bir amaç yoktur orada.
Bu konuda bonservisini alma konusunda şu an için bir girişimde bulundunuz mu bu konuda haberler?
Çok erken, bizim kulübümüzün opsiyonu dahilinde sonuna kadar bekleme hakkımız var. Acelemiz ne? Daha biraz daha çıkacak, öyle yok. Çok erken.